Arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün sizlere yeni aldığım arabanın videosunu çekeceğim. Arkadaşlar çok ısrar etti. Diğer araba çok sıkıntı çıkartıyordu bize. Sürekli ustalardan çıkamıyorduk. O yüzden artık parayı kıyıp yeni bir araba almanın vakti gelmişti. Bugün sizlerle öncelikle size arabayı göstereceğim. Ondan sonra asıl durmak istediğim nokta araba alım satım işlemleri Amerika'da nasıl alıyor? İkinci el araba alırken nelere, yani ne yapmamız gerekiyor? Hangi işlemlerden geçiyoruz? Bu gibi süreçleri size anlatacağım. Arabayı sadece böyle bir göstereceğim. Zaten çok arabalardan anlayan biri değilim. Maksat görmüş olun diye söyleyeceğim. Ben şöyle çekileyim, Berçem size hemen zoom yapsın. Arabamız Toyota Prius arkadaşlar. Araba hibrit. Hibrit ne demek kısaca anlatayım ben de bildiğim kadarıyla. Hem elektrikli hem de benzinli bir araba. Ama elektriğe, yani fişe falan takmanıza gerek yok arabayı. Araba çalıştıkça kendini şarj ediyor. Buna da hibritli araba diyorlar, işte hibrit diyorlar. Kesinlikle yakıt olarak muhteşem bir performansı var bu arabanın arkadaşlar. Bize çok söylemişlerdi. Ben inanmamıştım, biliyordum ama bu kadar da olduğunu beklemiyordum. Özellikle driverlık yapanlar, yani sürücülük yapanlar, Grubhub, Uber, Uber Eats, Lyft gibi şeyler yapan kişilerin çok çok kullandığı bir araba ve Amerika'da da çok çok tutulan, ikinci el piyasasının böyle kolay kolay düşmediği bir araba. Araba 2012 model, 1.8 motor arkadaşlar. Arabamız şu an 129 bin mile'da. Kilometre değil, mile, yani bir mile 1.6 kilometre. Ama burada tabii mile hesabı olduğu için direkt böyle söyledim size. Arabayı yaklaşık 2 hafta önce aldık arkadaşlar. İsterseniz Berçem gel böyle içerisini gösterelim. Şöyle sağdan soldan bir dolan. Böyle arkaya bir dolan istersen. Bu arada şöyle göster. Araba gerçekten de rahat arkadaşlar, kullanım olarak falan. Bayağı iyi. Sizin için bugün yıkadım arabayı. <laughs> Bayağı kirliydi.
Tabii yine kırmızı vazgeçemiyoruz.
Yine burada da <laughs> Stera'nın fotoğrafı.
Stella'nın <laughs>
Şöyle arkasında hemen göstereyim size bagajını. Şöyle burada gizli bir bölmesi var falan. Şuradan koltukları yatabiliyor. Tamamen aşağı yatabiliyor. Bayağı geniş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. İster arabanın içinde yatıyor bu arada. Araba hibrit dediğim gibi. Şöyle istersen gel arabayı gösterelim Berçemciğim. Şöyle ufak bir göster içeriği. Şöyle özellikle arkadaşlar ön konsol çok çok hoşuma gidiyor bu arabada. İçeri girer daha rahat çekeriz. Şöyle geniş bir açıdan göster istersen Berçemciğim. Arkasını falan. Araba bayağı geniş, ferah, güzel.
Arkadaşlar şimdi arabanın içerisine geldik. Birkaç özelliğini içeriden de göstereyim, daha rahat görürüz dedim. Ondan sonra da artık alım satım işlemleri nasıl olur onlara geçelim. Şimdi araba anahtarsız, böyle start stop diyorlar. Onunla başlıyor arkadaşlar. Şurada güzel analog bir dijital bir şey var. Ekran var, çıkıyor karşınıza. Araba şu an 131.123 mile'de arkadaşlar. Aldığımdan beri yaklaşık 2000 mile yol yapmışım. İşte onun dışında geri kamerası var. Şöyle işte navigasyonu var. Böyle bu vitesin ismine ne diyorlar bilmiyorum da böyle otomatik geçişli, kendiliğinden yerine oturuyor. Güzel. Özellikle şu ön konsoluna bayılıyorum. Çok kullanışlı. Şu arkası altı da boş. Oraya da bir şeylerinizi saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında burada el freni yandan değil, şöyle ayaktan göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kullanışlı, ferah, güzel bir araba arkadaşlar. Ve dediğim gibi gerçekten de yakıt açısından çok çok ekonomik. Bunları da söyledikten sonra araba alım satım işleri nasıl oluyor? Biz bu arabayı almaya nasıl karar verdik? Önce onu anlatayım size arkadaşlar. Şimdi önceki arabam biliyorsunuz 2003 model Toyota Solara'ydı. Tek kapıydı. Eski bir arabaydı. O arabayı ben 3500 dolara bana mal olmuştu. Ama bir o kadar da aldığımdan beri arkadaşlar masraf yapmıştım arabaya. Eski araba olduğu için sürekli masraf yapıyordu. Ondan sonra bir gün ben arabanın bagajının anahtarını kaybettim. Şimdi Stera'nın arabası var. Onu arkaya koyamıyoruz artık. Ondan sonra arabanın bu içeriden açılan kol tarafı bozuldu. Ancak dışarıdan açmanız gerekiyor. Araba bizim için artık bir işkenceye döndü. Berçem dedi ki ben artık binmek istemiyorum bu arabaya. Gerçekten de çok zor oluyor. Özellikle bebekle çok çok zor oluyor tek kapı arkadaşlar. Berçem dedi ki yani ben binmiyorum, bize bir araba al. Benim hiç niyetim yoktu araba almaya, açık ve söyleyeyim. Çünkü dedim gittiği yere kadar gitsin. Bozulduktan sonra veririz artık, yenisini alırız.
Ben dedim ki Çekter dedim, araba senden vazgeçti.
<laughs>
Sen de vazgeç artık <laughs> arabadan yani.
Ama vazgeçmedim ama önceden.
Her gün çünkü bir yerinde bir şey çıkıyor. Bir yerinde bir problem çıkıyor.
Evet.
Yani arabanın değerinden fazla arabaya masraf yaptık.
Evet. Sürekli tamircilerdeyim yani. Bir de çalışamıyorum doğru düzgün. Hani araba problem oluyor, çekici arıyorsun falan filan. Yani bayağı uzun meşgale oldu bizim için. Velhasıl bizim Berçem'in YouTube'dan tanıştığı bir arkadaş vardı, Özlem. Özlem Eray çifti sağ olsunlar. Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz onlara. Berçem ona söylediğinde dedi ki bizim bir arkadaşımız var. Hani bu araç işleriyle uğraşıyor. İsterseniz bir söyleyelim, yardımcı olsun dedi. Biz de tamam dedik. Dedi ki elimde böyle Toyota Prius var dedi. İlgilenir misiniz? Biz ona dedik yani şu aralıklarda olsun, şu kadar bütçemiz var falan. Ona göre hani alalım. Tamam dedi. Neyse konuştuk. Sonra bize bir araba gönderdi. Toyota Prius bu arabayı gönderdi.
Rengini de şey yapsa.
He, rengi bizim bu bütün arabalarımız kırmızı oluyor. Bilmiyoruz şansımıza.
<laughs> Türkiye'deki araba da kırmızıydı.
Bundan önce de şimdi adam bize fotoğraf atacak, bekliyoruz. Fotoğraf atmadan 10 saniye önce şu konuşma geçti aramızda. Dedim ki Berçem dedim bu atıcı araba ya kırmızıdır ya mavidir kesin dedim. Adam 10 saniye sonra arabayı attı, araba kırmızı çıktı yine falan. <laughs> Öyle her neyse. Ondan sonra işte Araba için anlaştık falan, getirdi, baktık, sürdük, kullandık. Güzeldi. Hoşuma da gitti gerçekten de.
Ama bu arabadan önce başka bir arabaya bakmıştın, onu anlat istersen.
Evet, ona da geleceğim. Bu arabadan önce bir araba baktım. Mazda 3 diye bir araba vardı. Ben Toyota Prius çok öneriyorlardı ama ben Mazda 3 bilmiyorum, hoşuma falan gidiyordu. Dedim hani bir ona bakayım falan. Duygu ve Hasan çok sağ olsunlar bizimle geldiler. Onlarla da burada tanışmıştık sağ olsunlar. Arabadan da anlıyordu Hasan arkadaşımız, yardımcı oldu dedi hani biz de gelelim falan. Biz daha doğrusu ısrar ettik, şimdi yanlış olmasın.
<laughs> Aynen valla sağ olsunlar işlerinden güçlerinden vakit ayırıp geldiler.
Neyse sonra gittik. Aynen vakitlerini ayırdılar. Her neyse gittik, arabayı beğendik, bir tane araba. Ondan sonra dedik ki birkaç eksiği vardı. Bunları tamamlayın biz alırız dedik. Adam tamam dedi. Ondan sonra baktık ki şey varmış, arabanın biraz hasarı varmış. Ben de vazgeçtim. Ondan sonra bu arkadaş da dedi ki ya dedi alma dedi o arabayı dedi. Sen dedi hani sürekli araba kullanıyorsun dedi. Bu çok ekonomik olur dedi senin için. Ben dedim ki tamam o zaman öyle olsun. Hani Mazda'dan öyle vazgeçtik. Ondan sonra burada bu konuda anlaştık ve gerçekten de pişman değilim. Yakıt olarak çok çok iyi. Şöyle söyleyeyim. Eski arabam yaklaşık bir 18 galondu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve araba en fazla 350, 400, 350 mile falan gidiyordu. Bunda galon 12 galonu litre yani şey benzini 12 galonluk benzin alıyor deposu. Ve ben buna rahat 450 mile falan yapıyorum. Yani bir galon 3.6 litreye falan denk geliyor arkadaşlar.
5 galon fark var arada ama yaklaşık aynı kilometreye gidiyorsun.
Yani. Aynen daha iyi, daha güzel oluyor yani.
Daha ekonomik.
Onun şeyini yaparsınız. Çok kullanışlıya geliyor dediğim gibi. Onun dışında yani bizim için iyi oldu. Aldığıma pişman değilim. Güzel araba.
Allah pişmanlık vermesin.
Aynen, bakalım kazasız belasız uzun yıllar sürebiliriz inşallah elimizden geldiğince.
<laughs>
Şimdi şeye gelelim. Araba alım satımına gelelim. Bu işlemler nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi biz arabayı dealer'dan yani galericiden aldık. Normalde dersiniz ki galericiye diyebilirsiniz. Bana bütün işlemleri hallet, ondan sonra arabamı ver. Burada genelde bir haftada falan arabanızı alırsınız. Bu şey yoğunluktan dolayı bir haftayı alıyor. Plakasıdır, şu cartıdır, curtudur falan. Ama kendiniz yapmak isterseniz şimdi galerici size doldurması gereken belgeler var. Onları dolduruyor. Ondan sonra ruhsatın orijinali. Ruhsat böyle böyle defter gibi bir şey değil. Böyle nasıl söyleyeyim? Sayfa bir sayfa ama böyle sertifika gibi. Onu veriyor. Ondan sonra işte doldurması gereken belgeleri veriyor. Ve sizin arabaya bundan önce gitmeden önce şey yapmanız gerekiyor. Sigortasını yaptırmanız gerekiyor. Sigortasız kesinlikle bu işi yapamazsınız. Sigortayı yaptıktan sonra sigorta pulu şeyini, damgasını oraya vuruyor bir kağıdın üzerine. Ondan sonra siz nerede yaşıyorsunuz? Örnek veriyorum işte biz Boston'da yaşıyoruz. Yaşadığınız adresin kanıtını istiyorlar. Bu kanıtı nasıl sağlıyorsunuz? Örneğin işte bankanın size gönderdiği, üstünde isminizin, soy isminizin ve adresinizin yazdığı bir belge oluyor bu. Onu alıyorsunuz. Yani kanıt, yaşadığınız yere kanıt olmasına istinaden. Ondan sonra ehliyetinizin fotokopisini ve dediğim gibi işte Bu belgeleri alıyorsunuz. İşlemler Türkiye'de noterde yapılıyor ama burada noterde yapılmıyor. Rmv diye bir yer var. Bu işlemlerin yapıldığı, araç işlemlerinin yapıldığı bir yer var. Oraya gidip yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi koronavirüsten önce randevu almadan gidebiliyordunuz. Ama şu an randevu almanız gerekiyor. Ama her RMV'de açık da değil. Her RMV'de her işlemi de yapamıyorsunuz maalesef bu virüsten dolayı. Biz internete girdik. Yer bakıyoruz, randevu bakıyoruz arkadaşlar. En az 2 hafta sonraya veriyor. Yani bizim 2 hafta beklememiz mümkün değil. Ben çalışıyorum bir, eski araba kaldıkça bize zarar, yer yok kaldığımız, yaşadığımız yerde sigortaya para ödüyoruz. Yani bu kaldıkça bize zarar. O yüzden dedik ki bu olmaz, 2 hafta bizi kurtarmaz yani. Biz de başka yerlere baktık.
Bir an önce halletmemiz lazım.
Aynen, bir an önce halletmemiz lazım. Bir baktık, bir yer bulduk. O yerde bizden tam böyle 2,5 saat uzaklıkta, New York'a daha yakın düşünün yani. Mecbur artık dedik ki kalkacağız gideceğiz yani, yapacak bir şey yok. 2 gün önceden aldık randevuyu. Bu belgelerimizi topladık. Ondan sonra gittik arkadaşlar RMV'ye.
Arabamızda son turumuzu da attık.
Aynen, son turumuzu da attık.
Son <laughs> uzun yolculuğumuzu.
<laughs> RMV'ye gittik. Ondan sonra içeri girdik. Bir saat erken gittik. Hiç kimse olmadığı için beni aldılar. Yani benim bu bütün işlemleri yapmam içeri girdikten sonra orada işte diyor ne için geldiniz? İşte bu işlemler için diyorsunuz. Tamam diyor, geçin diyor. Hemen sıra mıra yoktu zaten. Girdim. Belgelerimin hepsini sundum. 5 dakikada, 5 dakikada bütün işlemlerimi halletti. Ondan sonra bana registration yani kayıt belgemi verdi ve ben çıktım. Şöyle, ruhsatı nasıl yapıyorsunuz? Orada işlemlerinizi yaparken ruhsat size diyorlar ki 6 ve 8 hafta içerisinde posta yoluyla evinize gönderilecektir diyor. Orada size vermiyor. Orada size verdiği registration yani kayıt belgesi. O kayıt belgesini alıyorsunuz. Ondan sonra hemen orada arabanın vergisini ödemeniz gerekiyor. Zaten siz arabanın fiyatını falan her şeyini oraya yazıyorsunuz belgelerde. Bu yaşadığımız Massachusetts eyaletinde vergi %6.25 arkadaşlar. Onun dışında bir de registration yani kayıt parası var. O da 75 dolar arkadaşlar. Bunların hepsini orada işleminizi yaparken cash yani nakit ya da kredi kartıyla ya da banka kartıyla verebilirsiniz.
<laughs> Arabanın fiyatı ne kadardı?
Arabanın fiyatı tam 6500 dolar. Üstüne eğer ki plaka almak isterseniz orada zaten plakalar var yeni kullanılmamış. Onları size ekstra yanlış hatırlamıyorsam 25 dolar karşılığında yeni plaka veriyor. Ama bizim plakamız olduğu için, benim eski arabamda plaka olduğu için ben yine aynı plakamı devam ettirdim. Kendi üzerime bir plaka olduğu için o plakamın bütün bilgilerini bu arabaya aktardılar. Bu arabaya taktım plakamı ve burada kullanıyorum. O yüzden onun için para vermeme gerek kalmadı. Dediğim gibi orada da işlemlerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bize registration kağıdını verdi. O kağıdı da aldıktan sonra çıktık oradan. Yani bana yaklaşık araba 6500 dolar, vergisiyle birlikte 7000 dolara patladı araba. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra arabanızı Bir özelliği var. Yani yapmanız gereken bir şey var. Muayene etmeniz gerekiyor. Tam bir hafta içerisinde muayene yapmanız gerekiyor. Yoksa cezası var polis yakalarsa. Muayenede arkadaşlar şurada bir etiket var. Mavi etiket görebiliyor musunuz? 12. ayın 2021'ine kadar ben muayenede muafım. Çünkü muayenemi yaptım 12. ayda. Şurada lift yazısını dikkate almayın. Onu daha yapmadık.
<laughs> Anlatırız.
<laughs> Onu da anlatırız başka bir videoda. Yani öyle. Bunun fiyatı da 35 dolardır arkadaşlar bu eyalette.
Bunu zaten her yıl yapmaları gerekiyor.
Tabii tabii bir yılda bir yapacaksın.
Yani hani yeni araba aldınız zaten yapıyorsunuz.
O Türkiye'de de yapılıyor zaten.
Bir de her yıl muayenesi var, onu yaptırmak zorundasınız.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. O
Oradaki sticker her yıl değişiyor.
kesinlikle yılda bir yapıyorsunuz. Onu da yapıyor. Dediğim gibi 35 dolar da ona veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim eski arabaya. Ben eski arabayı ne kadara sattım? Çok komik bir paraya sattım. Çünkü 3500 aldım. Sattığım para söylüyorum tam 550 dolar arkadaşlar. Burada gerçekten araba para etmiyor yani. Benim arabam bir de çok eskiydi. Satamıyordum. Dediğim gibi yani ben satsaydım 200-300 dolar belki daha fazlasına satarsam ama uğraşmak istemedim.
Diyebilirsiniz abi satmasaydın, niye sattın o kadar parayı?
Ki valla deseydin satmasaydın.
<laughs> Ama işte yer yok.
Yani biz de satmak istemezdik ama işte.
Bir, ikincisi sürekli sigortasını ödemek zorundayız.
Evet.
Sigortası da bayağı yüksekti. Yani arabanın değerinden fazla masrafı olacaktı. O yüzden gerek yok dedik, sattık.
Sattık biz. Aynen. Bunu da Toyota bayisine sattım 550 dolara. Burada araba satarken de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Ruhsatın arkasına imzanızı atıyorsunuz. Ruhsatı adama veriyorsunuz. Adam size paranızı veriyor. Bu kadar. Saniyelik bir şey yani. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Çok basit bir şey. Onun dışında yani anlatacaklarımız bu kadar. Yani araba alım satım işlemleri biraz Türkiye'de bence biraz daha zaten hani vergiler çok çok yüksek. Bunu karşılaştırmak bile doğru olmaz. Burada işlemler bence biraz daha rahat oluyor yani. Anlatacağım başka bir şey var mı Berçem aklına gelen? Yani biz arabamızdan dediğim gibi memnunum. Özellikle yani bu işi yapan Uber Eats, Uber, Lyft, Grubhub, DoorDash bu tarz işler için çok çok uygun bir araba ve Amerika'da çok tutulan ikinci el piyasasında iyi olduğu bir araba. Evet arkadaşlar.
Şimdilik memnunuz arabadan.
Aynen.
İnşallah Allah kaza <laughs> bela vermez de uzun ömürlü olur diyoruz.
Umarız, umarız, umarız. Bizden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.